Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vela ve bera bir kavramdır. El-vela vel bera akidemizin bu başlığı
Kiminle dost, kiminle düşman olacağımızı gösteren bir başlıktır.
Allah'a iman edenlerle Allah'a iman etmeyenlere karşı tavrımızın adıdır.
Tavrımızın adıdır. Vela özet olarak bir müminin Allah, peygamber ve müminleri dost edinmesi demektir. Bera ise bir müminin küfür ve kafirlerden kendisini ibra etmesi demektir.
Nasıl La ilahe illallah derken biz önce bütün ilahları nefyediyoruz.
Hiçbir ilah olamaz diyoruz. Bera akidesi budur zaten. İllallah dediğin zaman vela akidesini ortaya koymuş oluyorsun.
Ne yazık ki e, bu perspektiften e, bakma konusunda sıkıntımız var.
Bu vela ve bera akidesi oturmuş olsaydı bu memlekette seksen senedir hoca efendiler her bir ocak akşamı ya bu Hristiyanların yılbaşısına uymayın demek zorunda kalmayacaklardı. Sadece bu Hristiyanlara aittir ey müminler bilesiniz demek yeterli olacaktı.
Dostun malzemesine, düşmanın malzemesine, dosta yaklaştıran şeyine, düşmana yaklaştıran ne? La yettehizil mu'minûnel kâfirîne evliyâe min dûnil mu'minîn. Ve men yef'al zâlike feleyse minallâhi fî şey'in illâ en tettekû minhum tukâh. Ve yuhazzirukumullahu nefseh ve ilallâhil masir. La yettehiz edinmesin, yapmasın, yapmasın, etmesin. El müminune müminler, el kafirine kafirleri, evliyâe dostlar, min dunil müminin mümini bırakarak, müminleri bırakarak kafirleri dostlar haline getirmesinler. Çok açık seçik bir emir. Müminler, Allah'a iman edenler, müminleri bırakıp kafirleri dost haline getirmesinler.
وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ, kim böyle bir şey yaparsa, yani Allah mümini bırakıp kafiri dost edinmeyesin sakın ha buyurduğu halde mümini bırakıp kafiri dost edinirse feleyse minallahi fi şeyin, onun Allah yanında bir şeyi yoktur.
Onun Allah yanında bir şeyi yoktur.
Adeta o Allah'a imanı yoktur.
Adeta o Allah'a imanı yoktur.
Allah'a karşı büyük suç işlemiştir.
Allah'a karşı büyük suç işlemiştir.
İlla ancak tettekû minhum tukah. Kafirlere karşı bir savunma pozisyonunuz olabilir. Takiye bu bölümden kaynaklanıyor. İlla en tettekû minhum tukah. Takiye bu tukah kelimesinden geliyor. Onlara karşı bir takiyeniz olabilir.
Nasıl takiye? Yani kafirlere iyiyiz abi, merhaba filan demeniz caiz değil, dostuz demeniz caiz değil. Ama kafir gırtlağına sarıldığında senin içindeki imanını, cihat heyecanını gizleyebilirsin.
Ve yuhazzirukumullahu nefseh. Bakın Allah kendisinden korkutuyor sizi. Yani azabı olan bir Allah'ın emridir bu, dikkat edin. Hazzara yuhazziru tahziran, korkutmak, uyarmak demek. Allah sizi kendisine karşı uyarıyor, dikkat edin. Ve ilallahil masir. Sonunda Allah'a dönülecek.
Sonunda Allah'a dönülecek.
Mumtehine suresinin on üçüncü ayetine gelelim. Ya eyyühellezine amenu la tetevellev kavmen gadiballahu aleyhim kad ye'isu minel ahireti kema ye'isel küffaru min ashabil kubur. Ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tetevellev, dost edinmeyin, velilik yaptırmayın. Kavmen, bir gruba ki gadiballahu aleyhim, Allah onlara gazap etmiştir. Gayril mağdubi aleyhim, Fatiha-i Celile'deki gayril mağdubi aleyhim, gazap edilmişler.
Bir kavim ki Allah onlara gazap etmiştir. Bunun adı Yahudi olur, Hristiyan olur, Şamanist olur, e, müşrik olur, mulhit olur, mecusi olur, e, komünist olur, faşist olur. Çok hiç önemli değil bu isimler. Gadiballahu aleyhim. Allah onlara gazap etmiştir. E, kaidesi kimin üzerinde geçerliyse la tetevellev. La tetevellev. Onu dost edinemezsin. Çok açık ve seçik emri Allah'ın. Ya eyyühellezine amenu la tetevellev. La tetevellev. Dost edinemezsiniz. Vela yapamazsınız. Çünkü vela Allah, Resulullah, müminler içindir. Kad yeisû minel ahireti. Bunlar ahiretten umudunu kesmiş kimselerdir. Ahiret umudunuz varsa ahiretten umudunu kesmişleri dost edinemezsiniz. Kema yeisel küffaru min ashabil kubur. Şu kabirlerde yatan kafirlerin umutsuz kaldıkları gibi ya da kafirlerin dedeleri mezarda yatıyor gelip onları kurtaramayacağını anladıkları gibi. Nasıl kafirler umutsuzsalar mezardakilere bağlananlar, bu Allah'ın gazap ettiği insanlarla asla dostluk ilişkisine giremezsiniz. Ama ne yazık ki bir çocuk on sene her yaz camiye gittiği halde Hoca Efendi'den bir şeyler öğrenmek için bu ayetleri duymuyorsa, sonra bu çocuğa aynı Hoca Efendi düğününde şöyle yapma, yılbaşında böyle yapma öğretmekte zorlanıyor tabii. Sonra da başımıza gelen bu musibetler ya da insanlar neden kafirlerle bu kadar iyi ilişkiler içinde oluyor? Kafiri görünce ceket düğmeliyor, mümini görünce bağrını açıyor.
Bin tane, bin tane alim, genç kızların gelinlik giymesi caizdir canım desin. Vela ve bera akidesi zihnine oturmuş bir mümine de Avrupa'da üç yüz sene önce rahibeler bu gelinliğe benzer kıyafet giyiyordu desin. Bak bakalım giyebilecek mi o kıyafeti? Çünkü bir gelinlik uğruna akidesini feda edemez. Yani bu futbolundan, kılık kıyafetinden yılbaşısına kadar bin alanda uygulayabileceğimiz çok büyük bir e, alan akide açısından.
İmanımızla ilgilidir anlamında söylüyor. Akide iman demek çünkü. Dost Allah'tır, Resulullah'tır, müminlerdir. Bu üç kelimenin dışındakiler dost değildir. Ya düşmandır ya da yok hükmündedir. Velhamdülillahi
Velhamdülillahi Rabbil alemin.